Nasıl alıyoruz?
Evet arkadaşlar, bu kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kanalımızda Stumble Guys oynuyoruz.
Ay!
Abim hep ölüyor da. Bakın ben de öldü.
Arkadaşlar biz beraber oynamıyoruz.
Oyun oynanmıyor.
Am! Arkadaşlar küfür etmedim. Siz küfür etmeyin.
Hayır.
Benim gibi olmayın.
Ya.
Benim gibi seniz like atın. Like. Like.
Hadi o gelsin.
Na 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 na. Arkadaşlar Minecraft mı seviyorsunuz? Yoksa Roblox mu? Roblox diyenler like, uh, Minecraft diyenler abone olsun. Arkadaşlar lütfen abone olun ya.
Şereme ve ben kazandım.
Baba! Çiki çiki baba!
Ben kazandım.
Hı?
Ben kazandım.
Aa gözüme girdi. Vallahi ben de kazandım.
Bak ben bunu aldım.
He he. He he. Oy kazandım.
Aldık da nereden alıyoruz?
Zafer.
Mağazaya girelim.
Ya buymuş ya. Play dört E H E L F S K K L H H H L S I R F R N O U R K H Ne önerilmiş?
Ben parti oynayacağım. Özel oyun.
Hayır.
Davet et. Ben sana gönderdim.
Hayır evet. Gönderdim.
Olmuyorsun da. Bu ne ya? Bak bu mister Beast'in şeyi.
Ne hangisi?
Bak bu mister Beast'in şey parkuru.
Nereden biliyor?
Öyle yazıyor çünkü.
Nerede?
mister Beast yazıyor bak. Arkadaşlar mister Beast mi Enes Batur mu?
Hayır.
Yorumlara yaz.
Bir de haberler yok. Vallahi.
Hoppa. Hayır.
Yok.
Hayır.
Hayır dedim. Ya ben adımı değiştiremiyorum.
Gene mi? Ya.
İsmail
Tamam. Hayır.
Mis. Efsane. Efsane mister Beast var.
Evet.
Danes. Maşallah.
Bak ben bu oyunda çok kötüyüm. Vallahi de billahi de ben bu ben bunda daha da kötüyüm.
Ben de partiye gireceğim. Oyunun adı normal ama o yüzden oynuyorum. Kanyosusu seçerim. Birinci soru seç. Seç abi. Yanına geliyor. Dur.
Tamam. Sonunda. Sonunda. Sonunda geçtim. Geçtim. Ben bunda iyiyimdir. Geçtim.
Sunucu alright right'mış.
Sonunda beni attı. Ben birinci olacağım. Siz beni geçemezsiniz. Evet.
Bugünkü kanalımızda bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı
Arkadaşlar abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Kazandık. Bye.
unutmayın. Bye bye.
Bye.